Merhaba arkadaşım, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Evet, öncüllü sorular serimize devam ediyoruz. A Y T ayağındayız. Şimdi daha önceki videomuzda yorum atan arkadaşlarıma teşekkür ederim. Demiştim ki yazan olursa onun dediği konuyu yapacağım. Bir iki arkadaşım tork dengeden soru bakabilir misiniz dediler. Ben de onları kırmadım. Onlarla ilgili yani soru hazırladım. Şimdi bu imkanı bize verdiği için İşler Yayın Grubu'na ve Fizipedia ekibine teşekkür ederiz. Soruyu yazan öğretmenlerimizin de emeklerine sağlık diyoruz. Şimdi soruları inceleme vakti. Evet, ilk sorumuzda şimdi bir tane çubuk var. O noktasından şöyle pardon şöyle bir O noktasından duvara menteşelenmiş. Burada serbestçe dönebiliyormuş. P ağırlığındaymış. Türdeşmiş. Türdeş demesi her yerinde aynı özelliği gösterir demek. Ağırlığı tam ortadan gösterebilirsin demek. Bazen bu türdeş sözcüğünün yerine homojen sözcüğünü de kullanabiliyorlar. Aklında kalsın. Yani türdeş veya homojen aynı şey. Ağırlığı tam ortadan böyle gösterebiliyorum demek. Hemen gösterdim P ile. Şimdi der ki bir numaralı ipe bağlı olarak bir numaralı konumda yatay dengededir. Yani başlangıçta ilk durum olarak bu bir numara var. İp bir numaralı konumdan iki numaralı konuma getirilirse niceliklerinden hangileri değişmez diye sordu. Şimdi bir kere burada denge konusu söz konusu olduğu için toplam kuvvet eşittir sıfır diye bakmalıyız. Şu sigma işareti toplam yerine kullanılıyor arkadaşlar. Bir kere toplam kuvvetin sıfır olması lazım. Net kuvvetin sıfır olması lazım. Bir de neydi burada ek olarak? Net torkun, yani toplam torkun sıfır olması lazım. Şimdi yani işte saat yönünde döndürmeye çalışan kuvvetlerle saat yönünün tersine yani döndürmeye çalışan kuvvetlerin oluşturdukları torklar birbirine eşit olmalı. Bu gözlerden kaçmasın lütfen. Şimdi biz bunların hangilerinin değişmediğini bulacakmışız. Şimdi der ki ipin O noktasına göre torku diyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada P'nin torkundan bahsediyoruz. Yani sen ister bir numaralı konumda ol, istersen iki numaralı konumda ol. Ben burada P'nin saat yönünde çubuğu döndürmeye çalıştığını görüyorum. Onun oluşturduğu tork P çarpı üç şeklinde geliyor. Sen karşıma kimle çıkarsan çık. İstersen birinci durumda T bir çarpı altı diye çık. İstersen ikinci durumda T iki çarpı dört diye çık. Yani buradan buraya geldiğin zaman D, yani O noktasına olan dik uzaklık azaldığı için tabii ki de hatta biz onun değerini bile bulabiliyoruz da, yani T'nin arttığını söylesen de sonuçta aynı torku oluşturuyoruz. Çünkü karşımdaki düşman değişmedi. Çubuğun ağırlığının oluşturduğu tork değişmediyse ipin oluşturduğu torkun da büyüklüğü değişmez. Tamam mı? O noktasına göre torku değişmiyor. Bunu bir kere aldık. Bu bir.
Şimdi O noktasında duvarın düşey tepkisi. Şimdi şöyle bir durum var. İlk duruma göre gidelim bak. Burada bir T var ya sonuçta. Buradaki T'ye bakalım. Şimdi burada da yukarıya doğru bir N tepki kuvveti olmalı. Neden yukarıya doğru yaptım? Şimdi bak burada çubuk tam ortada ya. Şöyle bir şey yapabiliriz. P çarpı üç eşittir T bir çarpı altı diyebiliriz. Buradan bunu P bölü iki diye bulabiliriz. Şimdi eğer bu P bölü iki diye yukarıya doğruysa eksiği kapatmamız lazım. O zaman yukarıya doğru N de burada P bölü iki olmak zorunda. Yani sen bu tarafa yanaştığın zaman da çok bir şey değişmiyor. Yine dik uzaklık olarak O noktasına dik uzaklık olarak ip P'ye göre daha uzakta olduğu için gerilme daha düşük olacak P'den. Ben her türlü bu tarafa doğru bir kuvvet göstermek zorunda kalacağım. Ama bak ne oluyor? Sen yaklaşınca, yani şöyle yapalım. Aşağıya doğru P var, yukarıya doğru T var, yukarıya doğru N var. P zaten değişmiyor. Şimdi sen birinci durumdan ikinci duruma geldiğin zaman ipteki gerilme artarsa N tepki kuvveti de azalacaktır. Yani değişmemesi söz konusu değil. Bunu bir attık. Şimdi geldim üçüncüye. İpteki gerilme kuvvetini bin kere hesapladım burada. Yani hatta dik uzaklığı altıdan dik uzaklığı dörde düşüyordu. İpteki gerilmenin arttığını birkaç kez söyledik. Bu kuvvetin de arttığını söyledik ama o değişmezleri istiyordu. Bu da gitti, bu da olmadı. Onun için sorumuzun yanıtı A seçeneği oldu. Gelelim ikinci sorumuza. Çok orijinal bir soru. <clears throat> Çok pardon. E, der ki ağırlığı P olan türdeş bir çubuk düşey duvara menteşe ile tutturulduğu O noktası etrafında serbestçe dönebilmekte olup kütlesi önemsiz ve esnemeyen bir iple bağlanmıştır. Tamam diyor, böyle güzel bağladık diyor. Dengede olan çubuğa duvarın O noktasındaki menteşenin uyguladığı kuvvet, dikkat dikkat, menteşeye bağlı olan çubuğun menteşe tarafından uygulanan kuvvetinden bahsediliyor. E, artı X ve artı Y yönünde olduğuna göre, yani o menteşe şurada O noktası olarak olsun. Şimdi bana diyor ki o menteşenin uyguladığı kuvvetin bir bileşeni artı X yönünde, bir bileşeni de şu tarafa doğru artı Y yönünde. Tamam mı? Böyle bir şeyler var. Şimdi burada ben bir ayar vermeliyim burada. Tork zaten toplam tork sıfır olmalı ama toplam kuvvet de sıfır olmalı. Lütfen dikkat edin. Tamam mı? Şimdi bir bakalım A seçeneği olur mu? Şimdi kuvvet analizi yaptığımız zaman düşeydeki kuvvetler birbirine eşit olmalı. Yataydaki kuvvetler de birbirine eşit olmalı. Şimdi buradan mesela çubuğun ağırlığını P diye gösterdik. Türdeş çubuk dediği için ortadan gösterdim. Şöyle çapraz bir T görüyorum. Bunun yatay bileşeni ve düşey bileşeni var. Bizimkiler de böyleydi, bakın dikkat ederseniz. Düşeydeki kuvvet böyleydi, yataydaki kuvvet de böyle. Şimdi düşeyde P var ya, bu ikisi bunu dengeliyor diyebilirim. Ama çok çok dikkat edin bak. Şimdi e, benim menteşenin uyguladığı kuvvet sağa doğru. İpin Yani yataydaki bileşeni de sağa doğru. Herkes sağa doğru. Sola doğru yani sonuçta kim bize tutacak? Birinin dengelemesi lazım. Bu anlamda bu olmuyor arkadaşlar. Yataydaki kuvvet dengesi sağlanmadı, onu söyleyelim. Geldim B seçeneğine. Şimdi buradan ağırlığı gösteriyorlar, tamam mı? Şöyle T olsa, yukarıya doğru da bir tepki kuvveti olsa şu ikisi T ile beraber P'yi dengeleyebilir. Ama bize başta ne verilmişti? Burada böyle bir kuvvet verilmişti. Sen o zaman yatayda bu tarafa doğru bir kuvvet varsa yani bu tarafa doğru da birinin olması lazım ama öyle bir kuvvet yok. Buradaki ip düşey olarak verilmiş. Bu da olmadı. Şimdi yani bu şekilde devam edebilirim. Yani burada şu yatay kuvvet ve düşey kuvvet analiz yapıldığı zaman sıkıntı çıkarabiliyor gördüğünüz gibi. Yani benzer bir şekilde böyle yaptım. T burada, şu ikisi P'yi tutuyor ama bunun karşılığı yok arkadaşlar. Yani bu tarafa doğru bir kuvvet yok. İpi yine düşeyde göstermişler. D seçeneği ile bakın E seçeneği benzer bir şekilde. Çubuk yukarıya doğru olmuş, yatay olmuş, aşağı çapraza doğru olmuş. Çok büyük bir değişiklik yok. Yani menteşenin yatayda artı x yönünde uyguladığı kuvveti dengeleyen bir kuvvet bulmak zorundayız. Şimdi bak burada P'yi gösterdim, tamam mı? Bu bir. İpteki gerilmeye bakıyorum. Düşey bileşeni, yatay bileşeni. Güzel gidiyorum. Bu duvara bakıyorum. Düşeyde vardı. Bir de sağa doğru artı x yönünde vardı. İşte bak şu ikisi ağırlığı dengeliyorlar. Bu ikisi de birbirini yok ediyor. Bu şekilde dengede kalmış olabilir. Yani o değerler uyuyorsa. O zaman sorumuzun yanıtı da ne oldu? C seçeneği oldu. Çok güzel bir soru. Evet, beni dinlediğin için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.